Ayşe Hanım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Neler yapıyorsunuz?
Gözleme yapıyoruz, yağlı gözleme.
Katmer, katmer.
Katmer mi, gözleme mi oluyor bu?
İkisi de aynı.
Gözleme diyorlar, ya, katmer de diyor bazıları.
Katmer de diyor.
Siz pişiriyorsunuz. Hatice Hanım ne yapıyor?
Açıyor o da.
Bir, bir sacın üstünde üç tane mi pişiriyorsunuz?
Üç tane sığıyor, saç büyük. Üçünü birden pişiriyoruz.
Odun ateşinde öyle mi?
Odun ateşinde çok güzel oluyor odun ateşi olduğu için. Ceyranlı değil, tam organik yapıyoruz.
Organik. İsteyen olursa yapabilir, satabilir.
Evet.
Ayçiçek yağı mı?
Nasıl?
Ayçiçek yağıyla mı yapıyorsunuz?
Ayçiçek yağı, yağıyla, sıvı yağla yapıyoruz.
Te.
Kaliteli bizim yağ.
Sıvı yağla yapıyoruz. Sıvı yağ markasını demeye gerek yok da. Şey, e, sen söyle.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ, sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın. Hamuruna ne katıyorsunuz değil mi?
Hamura ne kattık? Parmaklarımı da çekme sakın bak bir.
Bunlar piş Bunlar pişmişler mi?
Bunlar pişmiş.
Onlar pişmiş. Bir hiç, bunlar hiç kök şey oldu. Annen iyi pişirsin de onları çek, bunlar iyi olmadı. <laughs> Değişik güzel oldu, onu çek Yılmaz saçtakini.
Hamurda sadece un, tuz, maya mı var?
Maya. Bir de
Maya, un, tuz.
bir de şey kattık. Ne maden suyu kattık yumuşak olsun diye.
Maden su.
Biraz da maden suyu kattık hamuruna.
Enteresan.
Onu onu koy da onu çeksin Ayşe.
He?
Onu çeksin diyorum.
beş kilo hamur, beş kilo una ne kadar maden suyu kattınız?
Üç kiloya bir şişe yetiyor.
üç kilo una
Bir şişe maden suyu.
piş. Bol yağlı olacak.
Evet.
Ya kendine göre ayarlıyorsun. Önce açıyorsun, yağlıyorsun, katlıyorsun, tekrar açıp
Bu da mı kış hazırlığı yoksa günlük mü yiyeceksiniz bunlar?
pişiriyorsun.
Kışa da olur. Buzluğa koydum mu kışın da.
Dolaba koydun mu kışa da olur, günlük de yenir. Nasıl yaparsan öyle kullanır.
Dolapta durur yani.
Durur.
Evet evet.
Peki teşekkürler.
Afiyet olsun.